Çözemedim ya. P B'm yetişiyor bana, değil mi? Okey. E <laughs> Ya bu ne koyayım ya. Ne komik haftaydı. Ne komik map'ti ya o. <laughs> Sonra da çıkması.
Hangisi?
<laughs> Sen de plugin açık. Özgür diyor ki şurada da finish var. Sen diyorsun ki yok ya o şey. yüz yirmi bir.
Şey aynı bir şey diyordu.
<laughs> Bir geliştirdim.
Oha, bu adam bu adam virtual
Ulan Corki'yi geçseydim kafayı yerdim bu arada.
bu adam virtual videolarına şey konu olmak istiyor. And that day he did not.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Geçmezsem Corki'yi bırakacağım. Let's fucking go. Geçtim lan Corki'yi.